Merhaba Kripto Oyun ailesi. Yeni gelenler için ben Yiğitcan. Bu kanalda konuşulanlar yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bugünkü videomuzda Axie Infinity'ye nasıl başlanır ve bu oyundan nasıl para kazanılırı konuşacağız. Bu oyunu yaklaşık 4 ay gibi bir süredir oynuyorum ve 22.000 SLP'ye yakın, yani bugünkü değeriyle 2300-2400 dolara yakın bir para kazandım. Eğer siz de oyun oynamayı ve bundan para kazanmayı seviyorsanız kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu kanalda en yeni ve en çok para kazandıran kripto oyunlarını yakından takip ediyoruz. Hesap nasıl açılır? Axie Infinity nasıl oynanır'a geçmeden önce birazcık bu oyundan ve bu oyunun ekonomisinden bahsetmek istiyorum. Bunun için oyunun web sitesine gideceğiz. Axie Infinity, Pokemon'dan esinlenerek geliştirilmiş bir oyun olup bu oyunda NFT, Non-Fungible Token yani kripto varlığımız olan canavarları diğer oyuncular veya yapay zeka ile dövüştürerek oyunun iki coin'inden biri olan SLP'yi yani Small Love Potion'u kazanabiliyoruz. Bu SLP'ler yeni canavarlar üretmede kullanıldığı için bunların bir para değeri var. Bu SLP alım satımlarını Binance, Gate.io gibi büyük kripto exchange sitelerinde yapabilirsiniz. Ve hemen isterseniz bugünkü SLP değerine bir bakalım CoinGecko sitesinden. Bunun için görebileceğiniz üzere şu an SLP fiyatları 9 cent dolaylarında. Her oyuncunun günlük kazanabileceği SLP miktarı oyundaki sıralamasına göre değişken olup ortalama bir oyuncu bu oyundan 100 SLP'ye yakın rahatlıkla kazanabiliyor günlük. Bu da günde 9 dolar gibi bir gelir yapıyor. Bir ay boyunca bu 270-300 dolar gibi bir para demek. Eğer daha iyi bir takımınız varsa ve yüksek seviyelerde savaşıyorsanız bu SLP geliriniz gittikçe artabiliyor. Axie Infinity oyununun web sitesi axieinfinity.com. Bu web sitesine videodaki açıklama kısmından da erişebilirsiniz. Siteyi ilk açtığımızda karşımıza bu ekran çıkıyor. Buradan eğer bu oyunu bilgisayarınıza ya da telefonunuza yüklemek isterseniz Play Now butonuna basarak buradan bunu yapabilirsiniz. Bu oyun maalesef şu an Apple telefonlarda oynanamıyor ama MacBook'unuz varsa bu oyunu indirip oynayabilmeniz mümkün. Oyunu oynayabilmek için 3 tane Axie satın almamız gerekiyor. Bunun için Marketplace kısmına gideceğiz. Bu Marketplace kısmında satışta olan Axie'leri ve bunların fiyatlarını görebilirsiniz. Bu çok ucuza gördüğünüz Axie'ler şu anda satılmış durumda. Hala burada gözükmelerine rağmen. Ama burada görebileceğiniz üzere Axie, en ucuz Axie fiyatları 100-120 dolar arasında değişiyor şu an için. Şimdi hesap nasıl açarız bir ona bakalım isterseniz. Buradan sağ üst köşedeki login butonuna basarak Login with Ronin Wallet butonuna basarak hesap açmamız gerekiyor. Eğer Ronin Wallet Chrome ya da Firefox browser'ınızda yüklü değilse buradaki Download It butonundan öncelikle bunu yüklememiz gerekiyor. Hemen Add to Chrome, Add Extension. Gördüğünüz üzere bu köşeye geldi. Hatta bunu buraya pinleyelim daha kolay erişmek için. Ve Get Started butonuna basacağız. Şimdi yeni bir üye olduğumuz için burada I am new, let's get set up butonuna basarak yeni hesap açmamız gerekiyor. Bir şifre gireceğiz. Sonra Create Wallet butonuna basacağız. Bize phrase'ler verecek. Bu phrase'leri bir kağıda not edin ve kimseyle paylaşmayın. Bilgisayarınıza format attığınız ya da bilgisayarınız bozulduğu esnada bu phrase'leri kullanarak Ronin Wallet'ınızı tekrar bilgisayarınıza geri yükleyebilirsiniz. Bunları reveal diyeceğiz. Bir kağıda not edeceğiz. Sonra bir sonraki ekranda bunları confirm etmemiz gerekiyor. Gerçekten kaydetmiş miyiz diye. Ve bize çeşitli numaralardaki seed phrase'lerini soracak. Buraya bunları yazıyoruz. Continue butonuna basıyoruz. Ve hesabımızı açtık. Şu anda Axie Infinity oynayabiliyor muyuz? Ama hayır maalesef. Bunun için 3 tane Axie Infinity satın almamız gerekiyor. Hemen o işlemin de üstünden kısaca bir geçelim. Buraya geldiğimiz zaman artık login olabiliyoruz. Login with Ronin Wallet. Buradan hemen bunu onaylıyoruz. Hemen ismimizi de verelim. Daha sonrasında buraya e-mail ve password girebilirsiniz. MetaMask'ınızı girebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bizim Marketplace'ten 3 tane Axie satın almamız lazım. Bunun için Ronin Wallet'ımıza para göndereceğiz. Şu an için Ronin Wallet'a para göndermenin 3 farklı yolu var. Bunlardan birincisi buradan Deposit, Continue to Purchase kısmına basarak bunu kredi kartıyla satın almak. Maalesef bu işlem Türkiye'ye şu an için açık değil. Bunlardan ikincisi buradaki Ronin Bridge'i kullanmak. Bu işlemi oyuna yeni başlayan arkadaşlarıma çok tavsiye etmiyorum. Ethereum gas fee'lerinin yüksek olması ve hata yapma işleminin çok fazla olmasından dolayı. Üçüncü ve bu işlemi en ucuz şekilde yapabileceğiniz yönteme gelelim. Bunun için Binance hesabı açmanız gerekiyor ya da Binance hesabınızı kullanmanız gerekiyor. Eğer benim referral linkimi kullanmak isterseniz o da video description'da bulabilirsiniz. Binance hesabımıza giriyoruz.
Buradan Orders, Wallet, Fiat and Deposit diyelim hemen. Ronin Wallet görebileceğiniz üzere 4 farklı coin'i destekliyor. Bunlar Wrapped Ethereum, AXS, SLP ve USDC tokenları. Binance üzerinden SLP ya da AXS satın alıp bunu Ronin ağına ücretsiz bir şekilde atabiliyoruz ve sonrasında yeni açtıkları exchange'i kullanarak bunu W Ethereum'a yani Wrapped Ethereum'a çevirerek Axie'lerimizi satın alabiliyoruz. Hemen hızlıca bu işlemi bir örneklendirmek istiyorum size. Benim şu an Binance hesabımda SLP var birazcık. Eğer sizin yoksa öncelikle Buy butonuna basarak almanız gerekiyor. Aldıktan sonra Withdraw kısmına basıyoruz. Buradan Network'ten Ronin'i seçeceğiz. Bu Ronin'i seçtiğimiz zaman bize bir uyarı veriyor. Bu uyarıda diyor ki eğer Ronin'e para göndermeye çalışıyorsanız baştaki Ronin 2 nokta işaretini 0x'e çevirin diye. Hemen gösterelim onu da. Buradan hemen Ronin Wallet'ımıza giriyoruz. Buradan kopyalıyoruz Ronin adresimizi. Buraya yapıştırıyoruz. Başında Ronin 2 nokta var. Uyarıda söylediği gibi bunu 0x'e çevirdikten sonra network'ümüzü de Ronin'e çevirdikten sonra I understand. Bu işlemi withdrawlayabiliyoruz. Gördüğünüz üzere network fee olarak bir SLP alıyor. Yani bu işlemi 10 cent gibi çok ucuz, neredeyse ücretsiz bir fiyata yapabiliyoruz. Withdraw'a basıyoruz ve buradan continue deyip bu işlemi onaylıyoruz. Gördüğünüz üzere SLP'lerimiz Ronin Wallet'ımıza geldi. Şimdi bunu Ronin'in üzerine entegre edilmiş Katana Exchange'i kullanarak W Ethereum'a çevireceğiz ve Axie'lerimizi satın alacağız. Bunun için öncelikle bu exchange'in web sitesine girmemiz gerekiyor. Bu exchange sitesinin web sitesi katana.roninchain.com. Bunu description'da da bulabilirsiniz. Buradan aldığımız SLP'leri hemen WETH'e çevirelim. Wrapped Ethereum'a çevirelim. Tamamını çevirelim. Swap işlemine basıyoruz. Bunu onaylıyoruz. Bize buradan onaya bastığımız zaman Ronin'de onaylıyor musunuz diye soracak. Bu transaction'ları confirm diyoruz. Pending.
İşlemimiz tamamlandı. İşlemimiz bittiği zaman burayı yenilediğinizde bu Ethereum'ları wallet'ınızda da göreceksiniz. Şimdi tek yapmamız gereken kendimize 3 Axie satın alıp bir takım kurmak. Marketplace'e girdiğiniz zaman tabii ki de şu an ben yeterince para göndermediğim için alamayacağım ama tek yapmanız gereken kendinize uygun satılmamış bir Axie bulup ondan sonra Buy Now butonuna basmak. Wrapped Ethereum'larımız da wallet'ımıza geldiği için şu an için tek yapmamız gereken kendimize 3 tane Axie bulup bunları satın almak. Bunun için de almak istediğimiz Axie'nin üzerine gelip buradaki Buy Now butonuna basarak işlemi Ronin'den onaylayarak tamamlayabilirsiniz. Daha önce bahsettiğimiz üzere 3 Axie'ye ihtiyacınız var ve bir sonraki videomuzda fiyat performansı yüksek Axie takımı nasıl kurulur bundan bahsedeceğiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her gün Axie Infinity gameplay stream yapmayı planlıyoruz. Sorularınız ve eş zamanlı gameplay görmek isterseniz streamimize bekleriz. Bir sonraki videoda kripto oyun dünyasında görüşmek üzere. İncelememizi istediğiniz kripto oyun varsa lütfen yorumlarımızda belirtin.